Bir de şöyle bir şey var. Selanik'e nereden gitme? Konya'dan gitme. Onu da bilmiyorum. Yani Konya'dan.
Konya'dan, evet.
Köken Konya mı İsa abi?
Kök Konya bizim kök. Bizim köyün insanı Mardin. Burada Selanik'ten gelme. Mardin'in kök Konya. Konya'dan gitmiyoruz.
Konya'nın neresinden belli bir yerler var mı İsa abi?
Ve ana bölge Konya. Yani şimdi şu anda yer böyle ilçe kadar zaten Konya şimdi.
Konya.
Konya nasıl? Selçuklu yıkıldığı zaman tabii devreye Osmanlı girdi zaten. Selçuklu. Yani devlet hanedanı yıkıldı. Yıkılmaz arkadan da Osmanlı devlet olarak zaten şeye devreye giriyor yani başka bir şey yok bunun. Ve büyüdükçe ilerledikçe tabii bazı hükmettiği yere kendi insanını yerleştireceksin sen mesela.
Tabii tabii.
Haliyle.
Evet, haliyle evet.
O zaman da bizim mesela en yoğun olduğumuz bölge neresi? Konya bölgesi. En yoğun bölge Konya bölgesi. Selçuklu. Hep çoğunlukla oradan gitti. Biz burayı, bizimkiler buraya geldikleri zaman yani bu şeyden sonra domates, biber, kabak yani bunların şeyini buralarda gören yok, gören. Hani böyle böyle kırmızı kırmızı acı biberler var.
Biberler evet.
He, o çok acı olur. Ya bu ne diyorlar, ne bu? Bizim tabii biraz öyle mugallip olanlar eskiden böyle bu ne diye sorana he bundan bir tane hiç çiğnemeden yuttun mu diyormuş. Ölümsüz bu. Ölmezsin. Ya yapma. Ben o zaman 3 tane yutarım. 4. Ya üçü dördü <laughs> boş versen bir tane yut.
Sen bir tane yut.
Ben bir tane yut ama acı çok acı ya.
<laughs> Evet. Biliyorum ya biliyorum.
Evet tamam.